İkisi birden düştü ve ikisi de birbirinin aynısı. Hangisi kocamın yaptırdığı ben nereden bileceğim şimdi? Ne yapacağım? Bu kocamınki. Yok, hayır bu. Evet, sevgili kocacığım bu kıyafeti yaptırmış olmalı. Bu onun gibi kokuyor. En iyisi bunu alayım. Bunu giyerim.
Teşekkür ederim Tanrım. Kıyafet burada. Onu burada güvenli bir yerde tutmalıyım. Çünkü görevimi tamamlarken bu benim silahım olacak.
Şimdi onu güvenli bir yere koyayım. Yarın onu giyinip komutanın törenine katılırım. Sevgili kocacığım, sen de çok mutlu olacaksın ve aferin Bondita diyeceksin.
Evet Bihari, hepsi hazır. Çabuk, çabuk onları arabaya koy. Bizim hediyelerimiz İngiliz subaylarına gidiyor. Dikkatli ol. Manorama'nın vereceği hediyeyi ayrı yere koy, tamam mı? Ayrı yere koy. İşte böyle.
Ne çok hediye var.
Hey, çok değil. Bunlar çok az bile Sampurna. Subayları hoş tutarsak o zaman bu bizim işlerimiz ve şirketlerimiz için de iyi olur.
Düşündüm ki aslında Binoy, gelinlerden birinin komutanı karşılarken ona hediyeler vermesi bizi birbirimize düşürmek isteyen bu kötü takura yanağına atılacak bir tokattan daha büyük bir hakaret olurdu. Hediyeleri verirken yüzünü bu şekilde görmeye değer doğrusu.
Doğru söylüyorsun amcacığım. Gerçek gelin benim ve karşılama törenine ben gidiyorum. Bunu zaten ben hak ediyorum.
O şeyleri dikkatli tut.
Koyli!
Buyurun.
Bırak, bırak ve sen git. Manorama gelin hazır mı değil mi ona bak.
Törende her şeyin çok iyi göründüğüne emin olmamız gerekiyor, tamam mı?
Sonuçta Binoy Roy Chaudhry'lerin gelini bütün ihtişamıyla komutanı karşılamaya gidiyor. Ne diyorsun sen?
Yeni gelin ne kadar hazırlanırsa hazırlansın, törenin gerçek ilgi odağı Bondita Roy Chaudhry olacak.
Git, git de bak.
Bondita, buraya gel. Bondita. Şimdi daha iyi. Bondita, bu törene bakıp da oralara başkalarından daha az önemli olduğun için gidemediğini sakın düşünme lütfen, rica ediyorum senden. Çünkü sen bir pırlantasın. Pırlanta yeterince parlak olmayabilir.
Ama eğitimle yavaş yavaş parlaklığı artar. Ve bu konuda bana güvenebilirsin çünkü her ne kadar işlem görürse bir pırlanta bütün insanların gözlerini kamaştırmaya başlar. Söyleyeceklerimi sakın unutma. Bondita bir gün gelecek. Roy Chaudhry ailesiyle birlikte seninle gurur duyacağım Bondita. Elbette en çok ben.
Senin sözlerini gerçeğe dönüştüreceğim sevgili kocacığım. Ve hem de bugün.
<laughs> Evet Bondita. Bugün bunu yapabilirsin ve sen nasıl olacağını biliyorsun. Bondita bugün Del House okulunda şunu...
Hey! Bondita! Tanrı'ya dua ederek teşekkür ediyoruz. Buraya gel hemen. Senin de teşekkür etmen gerekiyor.
<laughs> Bondita.
Gelin!
Del House'a gideceksin sen.
लिया तेरे लिए सबसे, तुझे बचाया मैंने, तुझे पाकर क्या मैंने खोए अपने सारे। दिल में थी आग जो दिल अपना है जलाया रे। टूटे सपने सजेंगे कैसे, नींद फिर उड़ गई है। जो आया हाथों में हाथ तेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Tanrı bu görevde benim yardımcım olsun. Artık bu görevden vazgeçemem. Onu burada güvenli bir yerde tutmalıyım. Çünkü görevimi tamamlarken bu benim silahım olacak.
Sevgili kocamın istediği gibi herkesin önünde pırlanta gibi parlamak istiyorum. Şimdi şunu da anlayacaksın kocacığım. Benim senin karın olmaya hakkım var. Yeni eşinin değil, o olamayacak.
Bugün bu devrimci bu ülke için şehit olma şansını elde edecek. Bundan daha büyük bir gurur olabilir mi?
Ayrıca bugün yeni gelin beni aynı kıyafetle sahnede görünce ona bu kıyafeti kocamın benim için yaptırdığını söyleyeceğim. Boşuna ümitlenmesin. Onun için değil. Kocasının aşkla yaptırdığı bir kıyafeti giymek nasıl bir kadın için gurur kaynağı olabiliyorsa, sevgili kocacığımın da bugün yüzünde ayrıca gurur gülümsemesi olacak. Bu gülümsemenin yüzünden gitmesine izin vermeyeceğim. Kocaman gülümseyecek, hep mutlu olacak.
Hayatım feda olsun.
Manaroma, sen nasıl Roy Chaudhry'lerin törene davet edilmesini sağladıysan aynı şekilde nazikçe onları da bizim konağa davet et ve onları konağımızda ağırlamaktan onur ve mutluluk duyacağımızı söyle, tamam mı?
Şimdi çabuk ol ve git. Hadi geç kalma. Ve evet, ben diğer arabayla birçok hediye gönderiyorum. Onları da vermeyi unutma. Hadi.
İkimiz değil, üçümüz gidecek desek iyi olur. Çabuk arabaya binmem lazım. Hadi Bondita koş. Hadi hadi hadi.
Acaba ben merak ediyorum da Bondita gelin sanki böyle büyük bir işi varmış gibi Tanrı'ya dualar ederek niye evden çıktı?
Hiçbir iş Tanrı'nın izni olmadan tamamlanmaz. Tamam mı?
Anirudh oğlum. Dur. Gitmeden önce sen de Tanrı'ya duanı et.
Ama amca şimdi...
Anirudh! Herhangi bir iş yapmadan önce Tanrı'ya dua edip yalvarmazsan o iş düzgün olabilir mi oğlum?
Abi geç kalacaklar.
Ama...
Hayır baba. Amcam kesinlikle doğru söylüyor. Ben bugün büyük bir işi tamamlamaya gidiyorum. Bugün özellikle Tanrı'nın yardımına ihtiyacım var.
Anirudh! Buraya gel.
Boğazım gıcıklandı.
Yine mi kurbağa?
Hayır, şu an öksürüyorum.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Manorama, verdiğin emeklerin kesinlikle sonucu olacak. Fedakarlığın ve azmin asla boşa çıkmayacak. Ben bu özel günün bir parçası olduğum için kendimi çok ama çok şanslı hissediyorum. Bunun için sana teşekkür ederim.
Bu yeni gelin nasıl bir fedakarlık yapmış ki Anirudh çok mutlu olmuş. Kekimi çalarak resmen hazıra kondu. Niye gereksiz yere onu övüyor anlayamadım doğrusu. Olsun. Karşılamada yaptırdığı kıyafeti benim üzerimde görünce sevgili kocacığım beni övecek, onu değil. O zaman her şey yoluna girmiş olacak.
Bu fırsatı verdiğin için teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür etmeliyim Anirudh. Bugün her ne yapabiliyorsam sen olmadan olmazdı. Teşekkür ederim Anirudh. Bir tek bu fırsatı sen bana verdin. Bana evinde yer verdin. Bugüne hazırlanabilmem için zaman verdin.
Sen hazırlanmadın. Ben hazırlandım genç hanım.
Bak bana, ne güzel bir kıyafet yaptırdın.
Kocamın yaptırdığı kıyafeti ben giydim, sen değil.
Anirudh, hatırlarsan sana ilk sorduğumda evliliği Bondita için reddetmiştin. Bunu hatırlıyor musun?
Sevgili kocam benim için mi evlenmeyi reddetmiş yani?
Seni reddetmenden sonra bugünün asla olamayacağını düşünmüştüm. Ama bak, benimle bir soyguncu kılığında evlendiğin zaman sonunda dileğim gerçekleşti.
Manorama, bu yalan için sana teşekkür etmeliydim.
Bekle.
Ne oldu?
Sevgili kocam hangi yalandan bahsediyor acaba?
Buradan geriye dönmemiz gerekiyor Anirudh.
Geri mi? Tamam. O halde geri geri geliyorum, tamam mı? Ve sağa dönüyorum. Doğru yolu gösterdiğin için teşekkür ederim Manorama. Bak şimdi. İkimiz de geleceğimizi kazanmaya doğru ilerliyoruz. Bugün senin görevin tamamlanacak. Ayrıca ben de Bondita'yı okuması için Delhouse'a göndermeliyim. Onu hedeflerine daha da yakınlaştıracağım.
Bakın hanımefendi, bu tören sadece özel konuklar içindir.
Biliyoruz. Biz toprak sahibi Roy Chaudhry ailesindeniz. Anirudh Roy Chaudhry benim kocamdır. Ben de Manorama Roy Chaudhry. Bakın adımız listede vardır.
Hemen gelirim. Evet, isminiz buradaymış. Özür dilerim, geçebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ayrıca gelecek bir arabamız daha var. İçinde şoför ve getirdiğimiz hediyeler var. Onların gelmesine de izin verin. Lütfen dediğimi yapın.
Elbette.
Devrim.
Yaşasın. Törende komutanı görünce hemen bu ipi çekeceğim. Bomba patlayacak ve komutan ölecek. Ve ben de ülkem için şehit olacağım.
Bugün törende üzerimde bu kıyafeti görünce sevgili kocam aferin sana Bondita diyecek. Çok mutlu olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.